Kırmaması için uğraşıyorum. Zili de çıkaramadım ya.
Düştü mü lan ama?
O zili alabilir misin ucunu?
Düşmez hamur ya.
Ben çekemem, sen al onu. Heh.
Ben de.
Kapat. Yorulmadı ya.
Gel gel.
Pek kütlüyor ama.
Kalamanı az daha sık abi. Aile yapa yapa çek.
Geliyor gibi ama.
Geliyor geliyor.
Sende bir hareket yok mu Hasan? Yeşil top mu kullanıyorsun abi sen?
Yeşil yok, sarı kullanıyordu da yeşille turuncu taktım.
Hmm.
Daha var en az yirmi metre ya. Bana bekletiyorsun.
O kadar açıktan mı vuruyor balık ya?
Derinde dur balık. Boşaltıyor da şey yaptığı zaman kaçıyor.
Sana geliyor da sana geliyor.
Şu anda geliyor tıpış tıpış ama bakacağız.
Sar sar abi, o gelir sar sen.
Sana geliyor. Boşluk verme fazla canım.
Ama kalamanı sıkman lazım, öyle çekemez.
Geri gidiyor.
Şey yapıyor ya, hemen küçük az gergin oldu attırıyor hemen.
Kafa atıyor da.
Kafa attı mı kırdı kırdı. Biraz geç gelsin, temiz gelsin. Kaçıyor ya.
Bu nedir? Aynı mezgit gibi geliyor ya.
Ha nerede ya?
To anasının dümüründe.
<laughs> Oo, kavak suyun üstüne çıktı.
Evet. Haydi.
Gidiyor mu yine?
Çekiyor da vuruyor.
Gidiyor gidiyor.
Çok da zorlamıyorum.
Abi zıplatmadığı sürece sıkıntı yok da. Büyük balık.
Ya büyüktür de onun için şey yapıyorum.
Bak bak görüyor musun? İki, iki kilosu var.
Az daha olur bu.
İlyas hamur düşmüş İlyas.
Düşmüş mü?
Evet.
He?
Evet. Balık hamura gitti.
Ben de atarken fark ettim ki düştü. Evet.
<laughs> Orada somon var bak.
Hayvan gibi soma var hem de.
Ne yapacağız?
Oo, orada acayip oynak var.
Niye düşüyor Osman atarken ya?
Yavaş attı oğlum.
Yavaş atsam şuraya gidecek.
Yok, bir şey olmaz. Ben şimdi bir şamandalı sistem yapacağım da.
Kol mu takayım?
Ters döndü, geliyor. Az daha küçük de sıkayım bakalım. Epeyce yoruldu herhalde ki.
Ulan kafesler oradaymış ya.
He abi.
Orada da var, orada da var, az daha yukarı. Gel.
Yavuz hocam getiriyorum ha.
Daha var o, daha yine yirmi metre var orada.
Gezmeyle geliyor o.
Ters döndü zaten.
O bayıldı abi. Çek çek çek.
Oraya atıyor. Ne var bunun?
Vuruyor kafayı gene ya. Allah.
Az daha sık abi, alırsın balığı. Abi sen su, kepçeyi suyun içine sok.
Gelsin de baba.
Tam sana getiriyorum ha Yavuz.
E haydi. Ben de sana yanaşayım.
Suyun içine batır batır abi kepçeyi.
Endur endur az daha endur.
Aha. Ay maşallah.
Bırakıyorum. Değil mi?
Dedim de iki kilosu rahat var diye. İkiden de fazla. Şöyle abi kameraya göster bir.
Versin balığımızı. Tamam.